Selis.
Alma da anne.
Kızım biz nereye geldik aşkım? Hayal. Neredeyiz biz? Portakal bahçesinde değil mi? Gel, gel buradan portakal mandalina toplayalım. Hazal gel. Gel bak burada sizin boyunuza göre var. Evet.
Aa, dibinden geri döküldü bunu.
Aşkım. Onu bana verecek mi? Ben yiyeyim mi soydun? Ver. Thank you baby. Thank you. Sen topla aşkım. Evet.
Ben bunu o büyük yerden alacağım.
Tamam al aşkım. Çok güzelmiş onlar evet. Heh. Oh. Bak kızım hemen portakalı kopardı mandalinayı. Yiyor. Mandalina portakal çok güzel değil mi aşkım? Sen seviyor musun?
Limon nerede limon?
Limon ağacı ileride, şimdi limon ağacına da gideceğiz. Limonlar da var. Hı.
Diğer nerede diğer?
Hı. Ciğer Diyarbakır'da kaldı aşkım. Diyarbakır'a gidince yiyeceğiz ciğeri.
Aa. Öttü.
Horoz ötüyor. Horoz ürü yapıyor. Ürü. Horoz. Horoz ne yapıyor? Ürü yapıyor. Hazal Belis sen ne yapıyorsun aşkım? Sen öyle kabuklarıyla mı yiyorsun kızım? Dur ben kabuklarını temizleyeyim öyle vereyim sana dur.
Ben soyuyorum.
Tut sen telefonu. Tut kızım telefonu. Hı. Sen tut aşkım telefonu, ben kabuklarını soyup vereyim sana ye.
Ben soyuyorum.
Tamam. Soydum. Evet şimdi yiyebilirsin aşkım. Ye bakalım, afiyet olsun. Oo, mandalina yiyor benim aşkım.
Oo.
Oo. Babaya mı verdin sen? Oo. Hayal Selis bak ağaçta bir sürü mandalina var.
Limon nerede?
Portakal da var. Gel limona gidelim gel.
Limon.
Gel bakalım, gel limonlara bakalım.
Nerede?
Limonlar burada.
Nerede?
Bak limonlar burada, limonlar daha yeşil olmamış. Aşkım bak limonlar bunlar. Ama limonlar daha yeşil, gördün mü?
Neden yeşil?
Daha tam olmamışlar. Biraz daha olsun. Sonra gelir toplarız limonları. Tamam mı bebeğim? Biz şimdi portakal mandalina toplayalım, onları yiyelim.
Bak soydum.
Soydun mu? Aferin benim kızıma. Tamam yiyebilirsin şimdi, ye. Ye aşkım, aferin sana. Hadi bakalım. Hı.
Şimdi ne yapalım aşkım? Anne de düşecek, ağaca çıkmış. Annesi ağaca tırmanmış.
Neden tırmanmış?
Yukarıdakileri toplayayım diye tırmanmış. Bak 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 yukarıdan nasıl topluyor bak.
Ama şimdi düşecek. Böyle bak.
Annesi dikkat et, düşme bak. Düşersen beynin patlar.
Siz de gününüze çıkar.
Evet biz de güleriz değil mi aşkım? Anne düşerse.
Al. Al.
Hazal Belis git, dayı veriyor, al ye.
Ben başka soyacağım.
Tamam hadi topla sen, küçük aşağıdakileri topla.
Ay, küçük nerede?
Evet bak orada var, bak orada var bir tane küçük. Topla aşkım.
Açtım.
Kafaya düştü Hazal.
<laughs> Tamam. Hadi arkadaşlarına bay bay yap, ben portakal toplayacağım, çalışacağım de.
Ben tanışacağım.
Sen top.
Ben tanışacağım, toplayacağım.
Evet hadi hoşça kalın de.
Hoşçakalın.
Bay bay.